Ebrar'la parka geldik. Ebrar merhaba de arkadaşlarına.
Merhaba.
<laughs> Nereye geldik biz? Ebrar. Ebrar. Kumla oynamayacak mısın?
Su istiyor anne.
Ne yapacaksın bugün kumla?
Kale yapacağım.
Kale mi yapacaksın?
Şuradan.
<laughs> Hadi yap bakalım.
Ölçü annem doğdu şimdi. Ölçü.
Üstüne döktün, harika. <laughs>
Aa, orada bir dayı evi var.
Kedi evi mi var?
Evet, şurada.
Evet, orada bir kedi evi var.
Bakayım. Oradan bakayım. Bakayım. Buradan bir şey.
Dur gel göstereyim sana. Bak, orada kedi evi var. Tamam, hadi seni çekeceğim artık. Şurayı kazmışlar mı Ebrar? Şurayı kim yapmış öyle? Herhalde çocuklar mı? Nasıl kazabilmişler o kadar? Çok büyük kürekleri mi varmış ki? Hı? Çok büyük müymüş kürekleri?
Hı?
Kürekleri çok büyük müymüş?
Evet. Anne şu doldurursun.
Su mu doldurayım? Bir saniye. O suyu sana getirmiştik ama. O suyu sana getirmiştik ama.
Anne içecek yani. İçecek. O suyu da.
Getir.
Şu o suyu. Dök. Dök.
Döküyorum. Tamam, bence yeterli. Ama elini çamur yapma. Tamam mı? Oraya mı çıkaracağım? Wow. Onu orada mı bırakacaksın? Açmayacak mısın?
Şöyle yapacağım.
Aa, oldu da işte.
Bence şurada yap. Gel bak şurada yap. Ne dersin? Küreğini getir.
Aa, oldu, oldu.
Bakayım.
Bak.
Wow, harika bir kalp yaptın Ebrar. Tebrik ederim seni. <laughs> Çok iyi bence.
Öyle diyorsun. Hı?
Bence çok iyi oldu.
Başak da ya.
Bence tekrar onu şeyin içine koy.
Hı?
Kalp kabının içine koy.
Anne şimdi alacağız.
Kürekle al. Kürekle al, içine koy.
Şimdi da alacağım.
Öyle al.
Aa, bu.
Gördün mü? Ama arasına sıkıştırdın hep. Üstüne de biraz şuradan kum al koy istersen. Hayır, elini vurma, elini vurma. Elini vurmanı istemiyorum. Şuradan kum al üstüne.
Hı?
Buradan kum al istersen.
Şuradan da. O. Şu içi değil ben.
Doldur.
Anne gitti. Anne. Neyse. Yıkayayım bir daha yatak. Anne bir daha ya doğrusu. Annem de ayağı hasta. Ayağda annem çok ben çok istedi anne de bazı derdi. Ayağda çok yukarıda çağıracağız.
Oh! <laughs>
Hasta çok.
Ebrar bence o kadar vurmamalısın.
Anne su döktü istedi ya.
Su mu dökeyim yine?
Evet.
Dökmeyeceğim.
Tek.
Dökmeyeceğim.
Tek.
Dökeyim mi?
Tek tek tek.
Üstüme <laughs> üstüme üstüme tutma istersen, biraz kay. Ay!
En seviyorum. Anne elimi takar şimdi.
Döküldü su. Ama elin kum olur şimdi. Şöyle çek.
Ay.
Çok yaşa. İyi yaşa. Şimdi bence onun üstünü bir kürekle düzelt Ebrar. Bir küreğini bana verir misin? Ver bakalım bir. Getir. Şu küreğini bir düzeltelim üstünü. Tamam mı? Şimdi ters çevirebilirsin. Hazır mısınız? Kürekle vur. Wow, çok hızlı, çok güçlüsün ya. Evdeki kekleri de sana çıkartacağım bundan sonra.
Oh.
Çok güzel oldu. Aynısı değil mi ya? <laughs>
Evet anne.
Bravo sana.
Yaşasın, yaşasın.
Şimdi ne yapacak? Ne yapacaksın? Şimdi bir üstüne şu çubuklardan koy istersen.
Başta olsun, üstü olsun.
Evet. Kimin doğum günü olsun? Hı?
O şeyi.
Benim mi olsun?
Hayır, Elsa'yı.
Bana Elsa'nın mı olsun?
Hı?
Evet. Elsa'nın doğum günü bugün. Ebrar Elsa'ya doğum günü pastası yapıyor.
Bir tane daha tuttuk.
Ebrar. Ebrar. Hadi Elsa'yı al.
Az çoktu. Yüzü düşüyor.
<laughs>
Düştü bak. Hasta yattı.
Hadi üflesin Elsa pastasını.
Hadi. Bye.
Teşekkür ederim Ebrar.
Şimdi teste sayardı.
Ne zamanı?
Dur dur dur.
Hı?
Evet, teste sayardı. Ay. Dur dur dur.
Elsa'ya ne hediye aldın sen?
Diye aldım. Evet.
Bir kalp kabı mı?
Evet.
Hmm.
Şimdi teste sayar.
Kesme zamanı mı? Oo, Ebrar pastayı kesiyor. Ama bizim tabağımız yok.
Açada. Tutan ayak yedi.
Hadi bundan tabak yap.
Hadi yaşın da olacağız. Bıçak yerde.
Kürekle koyalım bence.
Hı hı. Evet.
Küçük küreğini daha iyi olurdu bence Ebrar. Küçük küreğini getirmek ister misin?
Evet.
Hadi getir bakalım küçük küreğini.
Evet.
Küçük de yer, şurada yer.
Evet, oraya bıraktın küçük küreğini.
Yeter, yeter, yeter artık küçük yeri.
Küçük küreği setinin içindeydi anneciğim.
Hı?
Kum seti aldığım, plaj seti aldığımız zaman içindeydi o. Arkadaşlar ben pasta yapmaya devam ediyorum der misin?
Aslan
Buraya bakarak.
ben bastı yattı da diyorum.
Hepinizi çok seviyorum de. Buraya bakarak.
Ben bıçak yiyoruz. Bıçak yedirdik.
Hepinizi çok seviyorum diyeceksin.
Hepsini çok seviyorum bıçak.
Hoşçakalın de.
Bıçak artık çekiyor.
Hadi bay bay yap.
Ayakları başları ayakları.
<laughs> Ay Ebrar. <laughs> Beğenin de. Beni beğenin ve abone olun de.
Bir oturuyor orada.
Evet, beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay yap anneciğim artık.
Ben bir açsa aydı diyeceğim.
Usta bay bay yapar mısın?
Bye bye.
Elinle.
Bye bye.
Güzel, güzel yap. Güzel yap.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Şimdi ben başladı. Yiyecek.
Kapatayım mı artık videoyu?
Baba da bence.
Kapatmayayım mı? Devam mı edeceksin? Ne yapacaksın o zaman?
Bence koyacağız. Edeceğiz. Diyoruz. Şöyle biteyim. Her şeyi yiyeyim. Her şeyi bakayım.
Elsa'ya mı yediriyorsun sen?
Gerçek. Gerçek.
Ham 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 ham.
Gerçek yiyse de.
Gerçek yiyemez anneciğim o bu bir su kabı Elsa. Bu bir su şişesi. Sen gerçek Elsa mı sandın?
Ama yine de gerçek. Ne diyeyim?
Ve o gerçek pasta değil. O kumdan, çamurdan yapılan bir pasta. Hayır sakın. <laughs>
Aa, üstüne döktün Elsa.
Ya Elsa çok sakarsın ya. Üstüne neden döktün Elsa?
Ben tüyden döktüm.
Elsa'yı peçeteyle silmek ister misin?
Evet. Ay çok üstü. Aa, şuraya şu. Oye. Ya.
Evet. Evet, hiç ben sizi seviyorum. Çok iyi hayatı seni. Hı.
Wow. Elsa'nın ağzını bulamadın. Elsa'nın üstünü hep kirlettin ama Ebrar. Sen Elsa'yı çok mu seviyorsun?
Evet. Eşi de.
Saçlarını neden toplamadın?
Ay çünkü çok çok çirkin yaşlı. Hı.
Böyle daha mı güzel oluyor saçların?
Evet. Senin yastığın çok çirkin.
Benim saçlarım çok mu çirkin?
Evet. Çünkü sen çok çirkinsin.
Aşk olsun.
Akşı olsun.
Nereye gidiyorsun?
Ben gideceğim şöyle.
Kovalarını toplamadan nereye gidiyorsun?
Ben şöyle.
Ebrar diğer çocuklara çok iyi örnek oluyor şu an. Çok dikkatli ol.
Biz